Platform sunar.
Merhaba, Gündem Sanat'a hoş geldiniz. Bugün on üç, on dört, on beş Aralık tarihlerinde Türkiye'de ve seksen bir ilde seyircilerini dostluk temalı kısa filmlerle buluşturacak olan ikinci Uluslararası Dostluk Kısa Film Festivali'nin direktörü Faysal Soysal yanımda. Hoş geldin Faysal Hocam. Ee, biz uzun süredir tanışıyoruz ama görüşemediğimiz zaman aralığında çok özel bir festivale e, başladınız. Şimdi e, Dostluk Festivali deyince biz ne anlamalıyız? Hikayesi nedir? Senden öğrenelim mi?
Evet. Dostluk Film Festivali bizim iki bin on altıda ilk olarak çalışmasına başladığımız bir festival. İlk olarak e, Fethi Gemuhluoğlu'nun <clears throat> dostluk üzerine metninden hareketle e, bir festival yapma fikri doğdu. E, tabii başlangıçta e, sadece bu metin vardı ama uzun vadede başka e, dostlukla ilgili Anadolu'nun coğrafyasında dostluk mayasını Fethi Gemuhluoğlu'nun e, genişlettiği, evrenselleştirdiği gibi başka sanatçılarla yol alma fikri tam olarak konuşulmamıştı. Ama zaman geçtikçe bu ilgi ve teveccüh bizde böyle bir yönelmeye de vesile oldu. Bu yılda bu anlamda Aşık Veysel'in anısına yapıyoruz festivalimizi. Ee, Aşık Veysel'i artık bugün bütün dünya biliyor. Sadece Türkiye'nin, sadece Anadolu'nun değil, dünyanın her bir yöresinden insanlar onun sazının, onun şiirinin, onun türküsünün dostlukla ilgili, gönülden gönüle olan bağı ile ilgili bir merama, bir duyguya, bir hisse sahip. Bu sebeple bu yıl festivalimizin esin kaynağı Aşık Veysel oldu.
Evet.
iki bin on sekizde ilk olarak bu festivali yaptığımızda tabii Ömer Arısoy Bey vardı. Kültür Bakanı Müsteşarıydı Numan Bey zamanında. Bizim festivalin sanat yönetmeni Lütfi Şen'le birlikte kendisine gittiğimizde projeyi çok beğendi ve başından sonuna kadar da bizi destekledi. Bu yılda o yüzden yine destekçilerimiz, destekçilerimiz arasında Zeytinburnu Belediyesi var. Ömer Bey oranın belediye başkanı olunca. O yıl iki bin on sekiz yılında seksen iki ülkeden E, yaklaşık sekiz yüzün üzerinde başvuru, başvuru aldık.
Bu e, tam sayı mı?
Tam sayı. Evet. sekiz yüz küsür, yani sekiz yüz on iki olabilir, sekiz yüz on olabilir ama ülke sayısı seksen iki idi. Ee, ve e, tabii hem Kültür Bakanlığı'nın desteğinin olması, hem Cumhurbaşkanı himayesinin olması, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin desteklerinin olması bizim tanıtım anlamında bazı e, artılara sahip olmamıza vesile oldu ve festivali iyi duyurduk hem yurt içinde hem yurt dışında ve ciddi bir başvuru oldu. E, bu yılda yine aynı şekilde tabii ki yine destek ve kaynaklarımız daha az, geçen yılki gibi değil. Hiçbir tanıtım yapmadan, yani reklam yapmadan sadece yurt dışında Film Freeway üzerinde ve kendi web sitemiz üzerinden başvuruları, başvuruları yaptık. Ama buna rağmen yine çok iyi bir rakam var. Bu yılda altmış iki ülkeden yedi yüz elli net başvurumuz var hocam.
Sen bizim belediyenin kriterlerini biliyorsun.
Zanî çend bost heye navbera jiyanê û mirinê de?
Здравствуйте. Если вас что-то беспокоит, мы готовы вас выслушать.
Павел! Павел, я вас не слышу! Павел, где мы встретимся? Павел!
altmış iki ülke, yedi yüz elli başvuru. Şimdi bu başvuruları değerlendirmek de e, biraz zahmetli olsa gerek. Peki kriterleriniz, kıstaslarınız neler?
Ee, tabii tema e, ya bağlı festivallerde çok ciddi bir e, problem de yaşanıyor bu anlamda. Bunlar temaya uygun mu değil mi meselesi de oluşuyor. Ama ben özellikle bu temayı dostluk e, temasını özellikle seçtiğimde daha önce de bir kısa film festivali yarışması yaptım Çekmeköy Belediyesi'ne. Orada da merhamet ve adaletti. E, olabildiğince aslında temanın geniş olması, e, yani kısa filmciye ya da yönetmene muazzam imkan tanımasını şart koşmamız lazım. Onu sınırlandırdıkça, sınırlandırdıkça temayla ciddi anlamda problemler ortaya çıkıyor. O yüzden e, Fethi Gemuhluoğlu'nun dostluk üzerine metni ya da Aşık Veysel'in dostluk anlayışı, seneye başka bir şair ve Anadolu ereni var. Şimdi ismini burada e, zikretmeyelim.
Ha, var yani ak- aklınızda var.
Evet, devamı da olacak. Evet, her yıl böyle bir e, Anadolu'nun dostluğunu evrensel bir e, sanat eseriyle, formuyla ortaya koymuş bir e, şairin, sanatçının izinden gitmeyi planlıyoruz. Bütün bu izinden gittiğimiz insanlar, şairler, ozanlar, sanatçılarımız aslında e, dostluk kavramını böyle gündelik yaşamın değil de bütün insanlara sirayet edecek muazzam genişlikte e, değerlendirmişler. O yüzden dostluk kavramına baktığımızda insanın kendisinden tutun da kendisiyle dost olması, doğayla dost olması, tabiatla dost olması, bedeniyle dost olması, zamanla dost olması, bütün bunları düşündüğümüzde herhangi bir film yoktur ki aslında bu dostluk kavramına bir şekilde dolaylı anlamda temas etmesin.
Olabiliyordur mutlaka. Şu film hiç uymuyordur örneğin. Yani buraya. Ama biz o filmi de mesela çok iyiyse, bize başvurduysa teklif ediyoruz. Panorama bölümünü alabilir miyiz?
Hmm.
Nitekim panorama bölümümüz var. Tamamıyla bağ-, temaya bağlantılı değil ama diğer festivallerde ödüller almış. E, kendi yapısı ve formu itibariyle yeni bir e, bakış açısı ortaya koymuş. Sinema ile ilgili yeni bir şey söyleyen filmleri de panorama bölümünde değerlendiriyoruz. E, tabii çok sayıda başvuru olunca bizim ön jürimiz çok daha eski tarihten itibaren, daha ilk zamanlardan itibaren çalışmaya başlıyor. Biz yaklaşık Nisan ayından itibaren çalışıyoruz. Dördüncü ay olarak düşündüğümüzde bugün on bir, yedi aydır yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ön jürimiz de aslında on beş Ekim'e kadar çok yoğun çalıştı. Hatta yirmi beş Ekim'e kadar çok yoğun çalıştı. Neredeyse bir iki hafta önce işini bitirdi aslında.
جوری که دلم می‌خواد. بذاریم برم.
سلام.
سلام. بریدی می‌خواستی اینجا کار کنی؟
Soon after, I couldn't even stand on the ground anymore.
ئەگەر مێردەکەت شەهید بوو ئەو کات چی؟
Hı hı.
Bu festivale emek verenler. Bir de festivale gelenler var eserleriyle birlikte.
Hı hı.
Ee, şimdi biliyorum yani internetten de araştırabilirler ama direktörünün diliyle nasıl başvuru e, yapabilirler?
Hı hı. Evet.
Ve hani süreç nasıl işliyor sonrasında?
Ee, yani bu sene için tabii deadline'ı bitirdik. Yani on beş Ekim son başvuru tarihiydi. Genelde biz e, Nisan, Mayıs gibi, yani okulların tam tatile girmeden bir ay önce gibi şeye girmeye çalışıyoruz. Bir iki ay önce gibi ilana çıkıyoruz ve film başvurularını açıyoruz. Siteyi ve film freeway nokta com'dan yurt dışından başvuruları başlıyoruz. on beş Ekim'de son başvuru tarihimiz. O tarihe kadar kısa filmcilere ulaşmaya çalışıyoruz. Kısa filmciler zaten bir sürü araştırma yapıyorlar. E, platformları ve festivalleri artık biliyorlar aslında. Ve bu temaya yakınsa ya da bu festivale uygun görüyorlarsa gönderiyorlar. Ama tabii ki e, çok seçici olduğumuzu söyleyebiliriz. Bir. İkincisi, diğer festivallerden farklı bir bakış açımızın, farklı bir değerlendirme e, yaklaşımımızın olduğunu söyleyebiliriz. İki. Üçüncü olarak da ben bir yönetmen olarak, festival direktörü olarak da yönetmen sinemasına önem verdiğim için hakikaten sinemada e, yeni bir ses, yeni bir soluk olacak yönetmenlere daha çok fırsat vermeye çalışıyoruz. Ee, özellikle Panorama filminde ilk defa Türkiye'de neredeyse gösterilecek filmleri getiriyoruz ki insanlar o filmlere ulaşabilsin. Bizim geçen yıl jüri başkanımız e, Yüksel Aksu'ydu. E, Filistin'den Necva Nacar vardı, İran'dan Kemal Tebrizi, e, oyuncu Sezin Akbaşoğulları e, ve öğretim görevlisi e, Tevfik Başar vardı. Yani bunların da kendi kanaatleri ve yorumları itibariyle bugüne kadar katıldıkları en iyi kısa film festivallerinden birisi olduğunu söyledi. Özellikle ilki olmasına rağmen Yüksel ben bu kadar kısa filmin, <laughs> iyi kısa filmin bir araya gelebileceğini asla düşünmezdim.
Ki ilki olmasına rağmen. Evet.
Küçük küçük o da bekliyordu, beklenti içerisindeydi ama toplu olarak bütün filmleri beğendiklerini ve çok zorlandıklarını ifade ettiler e, ödül verme sürecinde. E, kısaca böyle yani.
Evet, yani şimdi kısa film demişken bizdeki algı, bizim ülkemizdeki genel algı, hani uzun metrajlı film çekememiş, o imkana sahip olamamış insanların çektiği, süresi kısa, işte ileride de uzun metraj bir film çekmeyi e, düşünen efendim insanlar bu insanlar diye düşünülüyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte onların çektiğine de kısa film deniyor. E, fakat biz yurt dışına baktığımızda çok daha farklı algılanıyor. Yani kısa film farklı bir alan.
Hı hı. Evet.
E, hatta sadece kısa film çeken yönetmenler var. Ve yine hatta uzun metrajlı film çektikten sonra kariyerinde kısa film çeken yönetmenler de var. Hem de çok önemli yönetmenler bunlar.
Hı hı.
Ee, ben hazır kısa film festivali yapan bir direktörle karşılaşmışken sorayım.
Hı hı.
Yani e, nasıl bakılması lazım kısa filme?
Ee, tabii bununla ilgili farklı farklı yorumlar var, bakış açıları var. Ee, ülkelerin kendi e, bakış açıları ve sinemaya yatırımları, sinemayla ilgili ilişkileri de bunları belirliyor. Örneğin geçen yıl yaptığımız söyleşide Kemal Tebrizi özellikle kısa filmcilerin uzun metraj yönetmenlerden, uzun metraj formundan daha güçlü olduğunu söylemişti İran'da.
Hı hı.
Hakikaten her ilde e, Genç Sinemacılar Derneği adlı bir dernek var ve buranın fonunu belediye ve e, eyalet sistemi var. Valilik karşılıyor. Orada çok ciddi ciddi kısa filmler çıkıyor. İlkokuldan itibaren insanlar sinemayla tanışıyor ve filmler yapıyorlar. Tabii ki süresi kısa timing olarak. Bütçesi uzun metraja göre tabii ki daha düşük olabiliyor. Bazen iyi yüksek bütçeli kısa filmler de olabiliyor. Ama bu tamamıyla farklı bir tür olarak değerlendiriliyor. Olması gereken de bu aslında.
Hı hı.
Yani biz eğer romana diye bir form olarak bir sanat eseri diyorsak, hikaye de form olarak bir sanat eseridir. İkisi birbirinden çok ayrılır. Düz yazı itibariyle nesir olarak nesre yakındırlar. Şiirden farklıdırlar ama ikisi ayrı ayrı formlar olarak değerlendirilebilir.
Tabii senin bir de şair yönün var. Oradan hemen edebiyata girdin.
Eyvallah. Teşekkürler.
Doğru ama gerçekten güzel bir örnek.
<laughs>
Hikaye yazanlara da ne zaman roman yazacaksın e, diye sorulur.
Evet ama yanlış bir sorudur. Çünkü hikaye yazmak roman yazmaktan daha zordur.
Diyorsun ha.
<laughs> Nasıl ki kısa film yapmak da aslında uzun metraj film yapmaktan daha zordur.
Tabii yani hatta şey derler yani reklam yönetmenliği en zorudur. Çünkü o kadar kısa sürede vermek istediğin mesajı vermek zorundasındır derler. Bu da ayrı bir görüş.
Onu bilmiyorum. <laughs> Evet.
<laughs>
Çocuklar ders başlıyor. Haydi sınıflara.
Çocuklarım için yeterince iyi bir anne miyim?
Niye öyle bakıyorsun? O kadar korkunç mu görünüyorum?
Қармақшы Мұратқа барып жылқы мен крючок.
Şimdi e, önümüzdeki yıl devam edecek ve inşallah bundan sonra her yıl e, farklı isimlerle senin de dediğin gibi e, biz e, Uluslararası Dostluk Kısa Film Festivali'ni inşallah takip edeceğiz.
Hı hı. Hı hı hı.
Peki e, ya şunu da ekleyelim, bundan sonra biraz da şöyle gidelim e, dediğiniz bir şeyler var mı ekip olarak?
Hı hı. Yani bu yılki filmleri düşündüğümüzde, özellikle Panorama, kırk yıllık hatır filmlerini düşündüğümüzde, hatta yarışma filmlerini de çok özel e, filmler geldi. Biraz ben onlardan bahsedeyim kısaca aslında. E, basın toplantısına da basın toplantısına duyuracağız yarın.
Hı hı.
E, yarışma filmi, on altı tane yarışma filmimiz var. E, geçen yıl dokuz ülkeden vardı. Bu yıl on bir ülkeden bu yarışma filmlerimiz var. Ee, kısaca söylemek gerekecekse üç tane Türkiye'den, dört tane İran'dan, Hollanda, Amerika, İtalya, Çin, Tayvan, Irak, Fransa, Kosova, Rusya'dan birer kurmaca film var. Ee, biz e, geçen yaptığımız gibi farklı farklı seçkiler de yapıyoruz yarışma dışı. Bunların bir tanesi direkt de bizim festival temamıza uygun olarak kırk yıllık hatır bölümü.
Hmm.
kırk yıllık hatır bilirsiniz Türk kahvesinden ve Türkiye'de Anadolu coğrafyasında herkesin bildiği bir isim. Yerel bir isim koymak istedik. Diğer festivallerin İngilizce isimleri çok tercih ettiğimiz isimler olmadı. Ve dünyada bu kırk yıllık hatır, hatırın ya da bu kahvenin Türk kahvesi olduğu artık herkes bilin, herkes tarafından biliniyor. Böyle bir yerel isimden evrensel bir tema oluşturmaya çalıştık. Bu tamamıyla dostluk temalı filmler. Yani iki bin, e, diyelim ki iki yıldan eski olmayan filmleri biz yarışmaya kabul ediyoruz ama bu daha önce yapılmış film ama tamamıyla bu temaya çok uygun.
Hmm.
Örneğin bir Kosova filmi var burada. Şok diye muazzam bu temaya uyan bir film. Burada on yedi film var. Türkiye'den altı film, Almanya'dan iki, İspanya, Fransa, Arjantin, Hollanda, Kosova, Kore, Amerika, Kazakistan'dan birer film var. kırk yıllık hatır bölümünde. Ve yine özellikle ödüllü filmlerin ve çoğu ilk defa Türkiye'de gösterilen filmlerin yer aldığı Panorama bölümü var. Türkiye filmlerinden olanlar daha önce gösterilmiş filmler ama e, biraz unutulmuş demeyelim ama kenarda kalmış veyahut da seyirci haberdar olması anlamında kendisine katkı sağladığını düşündüğümüz filmleri tekrar gündeme getiriyoruz. Türkiye'den o anlamda Cannes'da ödül alan Sessiz filmi var.
Reza'nın. Burada da yine on üç ülkeden filmler var. Rusya'dan bir, Polonya iki, Gürcistan bir, İran üç, Tayvan bir, Türkiye iki, Vietnam, İngiltere, Portekiz, İtalya, Danimarka, İsviçre, Fransa. Bu ülkelerden <coughs> filmler yer alacak. Bunun dışında uzun metraj filmlerimiz var. dört adet. Bunların ikisi belgesel, ikisi <clears throat> kurmaca. Bu arada atlamadan kırk yıllık Hatır bölümünde de bir belgeselimiz var. Ve aynı zamanda animasyon filmlerimiz var kırk yıllık Hatır'da. E, yarışma filminde bölümünde de animasyon türlerimiz var. Aslında hemen hemen bütün türlerden örnekler var festivalimizde. Ee, özel gösterimlerimizde e, jüri üyelerimizden, özellikle jüri başkanımız Reis Çelik'in e, iki filmi var. İnat Hikayeleri ve İnadına Film Çekmek. Tuncel Kurtiz'le, rahmetli Tuncel abiyle olan muazzam dostluğunun da aslında e, bir belgeseli İnadına Film Çekmek ve İnat Hikayeleri.
Ve hatta şey diyebiliriz, Tuncel Kurtiz'i çok sevenlerin <coughs> seyretmesi gereken bir film.
Mua- evet, aynen.
Neredeyse tek kişiyle bir film nasıl çekilir?
Film, film götürülüyor ve yönetmenle oyuncu arasındaki dostluğu da muazzam bir şekilde görebileceğimiz nadir örneklerden biri.
Evet. Muazzam, evet. O bile yani o zor şartlarda, coğrafi şartlarda, Kars bölgesinde e, mükemmel bir e, filmdir.
Evet. Hı hı, Çıldır Gölü'nün üzerinde. Evet. Yine e, jüri üyelerimizden İran'dan Nima Cavidi'nin çok yeni bir yetenek ve muazzam bir yönetmen. Şu an son filmi geçen Suç ve Ceza Filmleri Festivali'nde ödül aldı. E, ve İran'da en fazla seyir, seyredilen film oldu yeni filmi.
Hı hı.
E, Hapishane Müdürü, Warden diye. Ee, onun da ilk filmi Melbourne filmi gösterilecek festivalimizde. Ve ayrıca Aşık Veysel anısına hatta hatta birinci uzun metraj filmimiz, ilk açılış filmimiz olabilecek Saz filmi var. Burada da Petra, yani muazzam bir Polonyalı e, kızcağız saz çalmayı öğreniyor. Türkçe öğreniyor.
Aa, biliyorum kendisini, evet.
Evet, Türkçe öğreniyor ve Avrupa'dan, Balkanlardan, Anadolu'dan geçerek işte Azerbaycan, Gürcistan, oradan da sazın ilk anavatanı Horasan'a kadar, İran'a kadar bir e, serüveni anlatıyor.
Evet. Evet.
E, başka güzel etkinliklerimiz de var. Özellikle e, Bosna'dan jürimiz Ado Hasanovic, İran'dan Nima Cavidi, jüri başkanımız Reis Çelik ve benim moderatörlüğümde kısa metrajdan uzun metraja geçiş deneyimleri adlı bir söyleşimiz olacak. Salt Galata'da on dört Aralık saat on altıda.
Ben şimdi onları da soracağım.
E, evet.
Ee, bu böyle bir program var. Bu kadar zengin bir program var.
Evet, evet. Zengin bir program.
Peki ben seyirci olarak nerelerden takip edeceğim e, şeyi, e, programı?
Hı hı. E, programı.
Bir de seksen bir il dedik çünkü.
Programı bir e, genel genel programı e, web sitemiz var.
Yani genel olarak biz nasıl takip edeceğiz?
dostluk film festivali nokta com'da. Yine sosyal medya adreslerimiz var. Dostluk Film Fest, Facebook, Instagram ve Twitter'dan takip edebilir arkadaşlar. on üç Aralık, on dört Aralık ve on beş Aralık'ta Fitaş Beyoğlu Sineması'nda on iki, on bir seansıyla başlıyoruz Cuma günü ve akşam saat on bire kadar oradayız. Yine Salt Galata'da Cumartesi on dört Aralık'ta Full iki özel seçkimiz ve söyleşimiz var. Ve Zeytinburnu Kültür Merkezi'nde de Fitaş'ta olduğu gibi Cuma'dan başlayarak on üç, on dört, on beş Aralık'ta filmleri herkes izleyebilir. Gösterimler ücretsiz. Etkinliğimiz de Salt Galata'da olacak söyleşimiz. Söylediğim gibi saat on altıda E, jüri üyelerimizle birlikte. E, gala törenimiz de Grand Pera'da olacak. on beş Aralık gecesi ödül töreni olacak. En tabii heyecan verici <laughs> noktalardan birine geldik. Geçen yıl çok iyi bir e, ödül veren festival olduk. Destekçilerimizin de sponsorluğuyla birlikte herhalde en yüksek ödülleri veren kısa film festivali olduk geçen yıl. Birinciye kırk lira, ikinciye yirmi, üçüncüye on ve beş, üç tane de mansiyon ödülümüz vardı. Bu yıl da yine o kadar olmasa da Kızılay ödül sponsorumuz. Bu anlamda teşekkür ediyoruz Kızılay'a. Kızılay'ın desteğiyle ödüllerimizi vereceğiz. Birinciye yirmi, ikinciye on, üçüncüye beş bin T L vereceğiz. Kızılay Dostluk Ödülü adlı özel bir ödülümüz var. Bundan sonra her yıl verilecek ve Kızılay bu ödülü verecek. on bin T L Kızılay Dostluk Ödülü verilecek. Ayrıca e, geçen yıl olduğu gibi bir kısa filmcinin sonraki filminde teknik destek ödülü veriyoruz.
Hmm.
Ama Türk filmi, yani yarışma seçkisindeki bir Türk filmine Fono Film bu yıl sponsoru oldu. Sonraki filmine on beş bin T L değerinde teknik destek ödülü verecek. Yani ona kamera kirasından tutun da post prodüksiyonda montajı, sesi, e, rengi, bütün bu aşamalarda e, sponsor olacaklar kısa filmciye.
Peki bu sohbeti yaptığımız mekanla ilgili ne düşünüyorsun? Neredeyiz? Önce bir onu söyleyeyim.
<laughs> Evet.
TÜRVAK Tiyatro ve Sinema Müzesi'ndeyiz.
Sinema Müzesi'ndeyiz.
Ee, çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettikleri için. Ee, burası da muazzam bir yer.
Muazzam bir e, müze, mekan.
Değil mi?
Yani ben sinema master'ımı İran'da yaptım. Şu movie liar'ları ilk orada görmüştüm ve oturduk da başına montaj dersinde e, filmde kestik, küçük küçük de olsa, tecrübe de olsa son öğrencileriydik.
Evet.
Bambaşka bir yetenek ve buralara bir yolculuğa çıkar gibi gelmek çok önemli bence.
Şimdi burası dört katlı.
Bunların korunmuş olması.
Her katta çok güzel, farklı efendim bölümler var.
Hı hı.
Ben sinemayla bağlarımın zayıfladığını hissettiğim zaman buraya atıyorum kendimi.
Buraya geliyorsun. Evet.
Artık seyircilerimiz de ya bu sinema ne menen bir şeydir ve bu ülkede nasıl icra edilmiş diye merak edenler de gelsinler diyorum.
Aynen, mutlaka.
Sen de kırmadın. E, bu güzel mekanda bu özel sohbeti beraberce yaptık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
İnşallah e, eksik olma. E, beraberce güzel işler yapabilmek dileğiyle ki bu arada T V Net de medya sponsoru değil mi festivalimizin?
Evet, medya sponsorumuzdan. Evet.
O zaman bize de teşekkür ediyorum ben.
Ne demek? <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Ya e, uzun zaman olmuş görüşemeyeli. Bu vesileyle de görüştük. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Diline sağlık.
Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
E, eksik olma. Efendim e, ikinci Uluslararası Dostluk Kısa Film Festivali'nin direktörü Faysal Soysal'la sohbet ettik. E, festivaller desteklenmeli. Özellikle sinema festivalleri desteklenmeli. Çünkü Türkiye'nin sinemasının desteğe ihtiyacı var. E, kültürünün, sanatının desteğe ihtiyacı var. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir Gündem Sanat'ta görüşünceye dek hoşça kalın.
Platform sundu.